İkizler Burcu çok yönlü. Bir kere belli bir konuda sebat gösteremeyen, değişken konulardan ilgilenmekten keyif alan bir yapıları var. Ama olumlu tarafıyla mesela belli bir arkadaş grubu var. Onları bir araya getiren kişi ikizler özelliği taşır. Zaten hava elementi, ikizlerin çok fazla bilgi ağı kurabilen bir yapısı var. Ve çok esnek. Yani bir şey söylenildiği takdirde ikizlere çok üzerinde durmuyor. Birçok çevresi de geniştir genellikle ikizlerin. Hani çok fazla derin bağlar kurmadan yüzeysel bir şekilde ilişkilerini çok topluluklarla yürütebilecek bir yapıya sahip. Biraz tabii ki bu olumsuz tarafları içinde bazen istikrar gösterememe durumları olabiliyor. Çünkü hep çok yönlü oldukları için bir konunun başlayıp bir sonunu gelemiyor. Devamlı o arada mesela başka bir şey söylendi.
Hımm.
İkizler bir tanıdığım var mesela. Bir iş konusunda eğitim almaya başladı ama o eğitim 3 sene. Onu o 3 ayda zor getirir. O arada başka daha kolay bir şey buldu. Daha mesela o anda ona uygun. Hemen daldan dala atlamak gibi bir tarafı olabilir. Yani bir cami önünde düşündüğümüz zaman caminin içindeki kişi yaydır ama dışındaki yer alan kişi ikizler gibi düşünebiliriz. Yani her şeyden bir parça yüzeysellikle hareket edebilen ama çok yönlü, çok renkli kişilerdir. Zaten mitolojide de Hermes yönetiminde Merkür, yani iletişimimizi anlatan taraftadır İkizler Burcu. Evet.
Cinsellik anlamında?
Şöyle ciddi olmayan gönül ilişkileri. Genelde hani böyle ilk sorulduğu zaman aşk hayatında hani filmlere bile konu olmuştur. İkizler Burcu ay hemen uzak durur böyle kadınlar. Evet, gerçekten o uzak durulduğu gibi çok yönlü, çeşitli ve değişik haz şeylerden keyif alan kişilerdir. Zaten değişken element olarak da hava elementi ve değişken nitelikte oluşu var. Vücutta da temsil ettiği yerler eller, kollar, omuzlar, akciğer bölgelerine çok ekstra dikkat etmeleri gerekiyor İkizler Burcu'nun. Hani enfeksiyon anlamında genelde eller, sinir sistemi genelde böyle ellerde oluşabilen problemlerde hep ikizler hep öndedir. Hani genelde kaleciler de mesela hani ikizler el koordinasyonu sağlar.
Hımm.
Yani mutlaka haritasının bir noktasında ikizler teması vardır genellikle.
Hımm.